Herkese selamlar, sevgiler. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün dünyanın en büyük ve en eski çarşılarından bir tanesindeyim. Kapalı Çarşı'dayım. Evet, bugün Kapalı Çarşı'nın içinde nispeten çok yakında olan lezzet duraklarını gezeceğiz. Şöyle güzel bir kahvaltıyla başlayacağız. Sonra güzel bir ciğer kavurma yiyeceğiz. Tatlı yiyeceğiz. Güzel bir kahve içeceğiz. Yani Kapalı Çarşı'nın böyle güzel noktalarını bir bir gezeceğiz. Gezilecek daha onlarca yer var ama bugün bu videoda böyle dört beş mekan dolaşacağız. Lafı çok uzatmıyorum. Videoya başlıyorum. Video başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın. Kapalı Çarşı'nın lezzet durakları başlasın. Evet, Kapalı Çarşı'da ilk durağıma geldim. Kahvaltı için Mini Tuşba Meze Evi'ne geldim. Buranın çok güzel sandviçleri var. Böyle Kapalı Çarşı'da Kürkçüler Çarşısı'nda iki numaralı kapının hemen girişinde burası. bin dokuz yüz seksen bir yılından bugüne hizmet veriyor. Hadi gelin size güzel bir sandviç yapalım. Güzel bir sandviç, güzel bir kahvaltıyla güne başlayalım. Osman abicim kolay gelsin.
Hı. Sağ olasın, hoş geldin. Buyur.
Hoş bulduk abi. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol. Teşekkür ediyorum.
bin dokuz yüz seksen bir yılından bu yana
seksen birden beri buradayız, evet.
buradasınız.
Buradayız, evet.
Ee, Mini Tuşba Meze Evi.
Mini Tuşba Meze, evet.
Ama burası aslında sandviçleriyle ünlü bir yer. Biraz daha.
Evet, aynı zamanda biz tabii kahvaltı da satıyoruz yani gramda kiloyla tabii öyle de.
Kahvaltı.
Ama tabii sandviçimiz daha şeydir, yoğun.
Şimdi Osman abi, ben buraya kahvaltı yapmaya geldim.
Tamam, buyur sana.
Bana nasıl bir sandviç önerirsin?
Ben mi yapayım sana sandviç istiyorsan sana böyle bir benim böyle en çok satılan sandviçlerimden mesela şimdi böyle tereyağı süreyim sana.
Sen yap, ben sana bırakıyorum abi.
Eski kaşar dil. Sever misiniz?
Dil sevilmez mi? Dil çok severim abi.
Tamam. Tereyağı sürüyorum şöyle.
Yani eski kaşar mı abi bu?
Eski kaşar, evet.
Ha, şurada zaten tezgahı da yerleştirmişsin abi.
Tabii tabii orada zaten şeyimiz de var.
Osman abi dili de böyle sipariş esnasında doğruyorsun.
Tabii tabii ben böyle hazır kullanmıyorum. Müşteri ne ki istiyorsa kesiyorum, veriyorum.
Vallahi o çok güzel bir sandviç oldu.
Böyle domates turşu da seviyorsunuz değil mi?
Sana bırakıyorum ustacığım.
Tamam.
Nasıl istiyorsan, sen nasıl seviyorsan ben de aynen o şekilde alırım.
Domates turşu. Evet.
Turşu da geldi üzerine.
Şöyle. Bir de şöyle yaptığımı şöyle.
Oh, yemesi kolay olsun. Vallahi şahane bir kahvaltı öğünü oldu bu.
Sandviçimiz budur.
Osman abi şu anda bunun bu şekilde fiyatı nedir?
elli beş lira.
elli beş lira.
elli beş lira, evet.
Öyle güzel bir kahvaltı yapmak için geleceğiz burada.
Hı hı.
Oturma yerlerimiz var galiba kapıda. Taburelerimiz var.
Şu an, e, şu an var tabii. Yani bir müddet sonra daha iyi olacak.
Şu an.
Şimdi tadilatımız bitsin.
Evet, gördüm çarşıda bir tadilat var.
Evet, tadilat var. Tadilat bittikten sonra daha güzel olacak inşallah.
Osman abicim ben onları alıyorum. Böyle güzel bir masaya geçiyorum.
Tamam.
Eline koluna sağlık.
Tamam.
Çok memnun oldum.
Afiyet olsun.
Hayırlı işler.
Eyvallah, sağ olasın.
Evet, şimdi güzel bir sandviçimi aldım, böyle ikiye böldürttüm. Heh, çaylar da geldi. Kardeşim eyvallah, sağ olasın. Evet, şimdi sandviçimi aldım, böyle kapının önüne tabure attım. Burada handa böyle küçük bir tadilat var. O yüzden böyle şu anda masalar, sandalyeler biraz böyle e, eksik gibi ama önümüzdeki günlerde tadilat bitince muhtemelen burada masa sandalyeler olur. Evet, ben şimdi sandviçimden güzel bir ısırıkla günün ilk öğünüyle, kahvaltıyla başlıyorum. Soğuk sandviç kültürü böyle İstanbul'da eskiden beri devam eden bir kahvaltı kültürü aslında. Hem böyle tuzlusu hem böyle tatlısı. Biz tuzlu versiyonuyla başladık ama onun bir de tatlı versiyonu var. Ama ben her zaman tuzlu bende bir adım önde. Bu arada malzemelerin kaliteli olduğu o kadar belli ki. Burası da böyle tam ikinci kapının girişinde. Giren çıkan çok fazla. Dikkatim çok fena dağılıyor. Ama sandviçime devam ediyorum. Evet. Güzel bir kahvaltıyla güne başladık. Uğrayacağım birkaç lezzet durağı daha var. Şimdi bu sandviçi yiyelim. Cengiz Han da güzel bir kahvaltı yapsın. Ondan sonra diğer duraklarımıza geçelim. Bir sonraki durakta görüşürüz. Evet, Kapalı Çarşı'da bir diğer durağım da Şahin Usta Döner oldu. Burası bin dokuz yüz altmış dokuz yılından beri hizmet veriyor. Böyle Kapalı Çarşı'da tam Kılıççılar Kapısı'nın köşesinde, böyle Kılıççılar Kapısı'ndan yirmi metre yürüyünce göreceksiniz. Böyle pidede, tırnak pidede güzel bir döner yapıyorlar. Hadi gelin şöyle o büyük döner tezgahına doğru gidelim. Bir de sakin saatleri kalabalığa kalmadan güzel bir döner yiyelim. Ali Ustam kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. bin dokuz yüz altmış dokuz yılından beri bu yana dönercilik yapan Şahin Usta'dayız.
Evet.
Değil mi? Kapalı Çarşı'da, Kapalı Çarşı lezzet duraklarını çekerken abi olmazsa olmaz bir mekandayım.
Olmaz burası. Burası Döner Şahin Usta.
Şahin Usta olmadan olmaz değil mi?
Evet. Olmaz.
Ali Ustam böyle kocaman bir döner görüyorum. Bu böyle akşama kadar saat kaç gibi bitiyor?
Saat dört buçukta sırayı durduruyorum ben. beşe kadar da sıradaki insanları, artı sıraya almıyoruz insanları. beşe kadar da oradaki insanları ancak yetiştirebiliyoruz.
Ali Ustam sizin buradaki aslında usul de biraz farklı. Böyle alışa geldiğimiz ekmek arası ya da lavaş değil de yağlı, tırnaklı yağlı pide böyle.
Bir de şu şekilde. Evet.
Ali Ustam şimdi böyle güzel bir pide arası hazırlayalım değil mi?
Tabii ki.
Tam tekmil olsun böyle. Standartta nasıl yapıyorsan.
Hemen efendim.
Senin kaç yıl oldu ustam burada?
Benim yirmi altı seneye geliyor burada çalışalı.
yirmi altı senedir burada.
Evet.
Çırak mı girdin yoksa buraya?
Geldiğimde ufaktım, çocuktum. Şimdi yaşlandık gördüğün gibi.
Ustacığım şimdi burası normalde aslında e, çekim yapmak da zordur burada, kalabalık olur. Biz biraz erken saatte geldik.
Şu anda şansınız var. Cuma günü olduğu için biraz sakiniz. Cuma'dan sonra kuyruğumuz sokağın sonuna kadar gidiyor.
Evet evet, o kuyruğu çok iyi biliyorum.
Bilirsin eski eski çarşılı olduğunuz için.
Aynen o, o kuyruğu, o kuyruğu çok iyi bilirim abi. Şimdi güzel bir pide arasına biz o zaman alalım Ali Ustam.
Tabii.
Ben onu da yavaş yavaş böyle masada güzel de bir afiyetle yiyelim.
Ali Ustam, ortalama kaç gram döner giriyor onun içine?
Tartmıyoruz. Biz şu anda tart porsiyon ama yüz gramın üstüdür yani bunlar.
Tartmıyorsunuz. Göz kararı.
Göz kararı. Yılların verdiği tecrübe de var. Yani hak geçmesin yani. Ne senin hakkın.
Fazlası var, eksiği yok diyorsun.
Böyle olmaz. Patronumuzun emri de odur yani. Müşterinin hakkı bana geçmesin. Göz kararı dedi. Yani sana bırakıyorum diyor. Domates soğan ister misiniz?
Olsun Ali Ustam, öyle az bir soğan olsun.
Tabii ki.
Çok böyle dönerin önüne geçmeyecek, dönerin tadını alalım. Biraz da şey koydun ona. Domates koydun.
Pul biber ister miyiz?
Pul biber de olur abi.
İki tane turşu atabilirim. Güzel gider.
Olur. Olur olur. Ali Ustam, o şekilde şu anki fiyatı nedir? Güncel fiyatı?
Güncel şu anda, şu anda doksan lira bu.
doksan lira.
Evet.
Ben onu alıyorum abi. Masaya geçiyorum. Eline koluna sağlık.
Tamam. Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Vallahi ayran da mis gibi. Şimdi şöyle güzel aldım dönerimi. Tırnak pidede, böyle yağlı bir pidede güzel bir et döner var. İçinde soğanı, domatesi, turşu biberiyle. Böyle yan tarafta küçük de bir böyle oturma alanı gibi değil de ayakta böyle dönerinizi yiyebileceğiniz böyle tezgahlar var. Yan taraftan döner alıyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Ben şöyle sağlam bir lokma alarak başlıyorum. Döner böyle tırnak pideyle de gerçekten güzel yakışmış. Böyle kapalı çarşıya geldiğinizde dönerci Şahin Usta'da güzel böyle tırnak pidede güzel bir döner yiyin. Listenizde mutlaka olsun. Ben şimdi buna devam ediyorum. Bir sonraki durakta görüşürüz. Evet, şimdi Kılıççılar kapısından içeri girince tam karşıda aynen dürüme geldim. Burada böyle ciğer kebap yapıyorlar ama ben burada esas ciğer kavurma için geldim. Şöyle tezgahta güzel bir ciğer kavurma yapıyorlar. Masalarda da böyle yeşilliklerle kendi salatanı kendin hazırlıyorsun. Hadi gelin şöyle masaya doğru gidelim. Güzel bir ciğer kavurma dürüm yiyelim.
Musa, Musa abi kolay gelsin.
Eyvallah abi, sağ ol.
Bütün çarşıyı kokutmuşsun ha. Ciğer kavurma kokuları her yere geliyor.
Aynen öyle abi.
Şöyle bir güzel lavaşına böyle ciğer kavurmanı sürdün.
Tabii.
Baharatlar geldi yan taraftan. Ne attın? Pul biber attın.
Abi soğan olsun mu?
Olsun olsun, soğansız olmaz.
Abi soğan.
Abi soğan olsun değil mi? Olsun. Ver abi, soğanlı ver.
Oluyor.
Musa abi kaç yıldır buradasın sen?
On sene abi.
on sene. Her gün böyle kavurma mı?
Aynen abi. Buyurun söyle abi.
Musa abi ben de senden böyle güzel bir kavurma dürüm istiyorum.
Tabii.
Tamam, böyle tam tekmil olsun.
Tabii.
Her şeyden böyle atalım abi.
Ben sizin ince lavaş yapayım.
Evet abi, ince böyle küçük bir lavaş yapalım. Haftanın her günü açık mı burası Musa abi?
Evet abi, sadece pazar günü kapalı.
Pazar kapalı. Ciğer kavurma her gün var mı?
Tabii tabii.
Her gün var. Her saatte var mı abi? Kaça kadar ya da?
Saat beşe kadar var ciğer kavurma.
Beşe kadar.
Soğan olsun mu?
Olsun olsun Musa abi, soğansız yenmez bu ya. Onu değil mi? Soğan olacak. Bu şekilde dürümün fiyatı ne kadar?
otuz T L abi.
otuz lira bu şekilde fiyatı.
Evet abi.
Musa abi ben onu alacağım, şöyle şu yeşilliklerin başına geçeceğim boş yer bulursam. Evet şimdi şöyle güzel bir dürümümü aldım. Güzel de usta böyle yene, yenebilecek hale getirdi bunu. Şimdi buranın usulü böyle. Serpme turşu var burada, yeşillik var. Şunları şöyle önüme doğru azar azar alacağım. Biraz da maydanoz alayım şöyle. Bir iki parça. Şurada bir de köz biber var. Köz biberden de şöyle bir tane alıyorum. Çok güzel sağlam bir lokmayla başlıyorum. Ciğer kavurma kültürü aslında Antep'te çok yaygındır böyle. Kebaptan önce böyle yarım kavurma yerler. Aynen dürümde. Aynen olduğu gibi bu geleneği burada sürdürüyor. Böyle baharatlı şeyler seviyorsanız ciğer kavurmaya bayılacaksınız. Bu arada ustanın ciğer kavurması da oldukça başarılı. Ben şimdi bu dürüme devam ediyorum. Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Evet, şimdiki durağım da Kapalıçarşı Kürkçüler çıkışından sonra böyle sağ sağ yapıp geldiğim Day Day Pastanesi. bin dokuz yüz altmış dokuz yılından bu yana hizmet veren bir pastane burası. Hadi gelin şöyle içeriye doğru gidelim.
Efendim hoş geldiniz.
Mustafa abi kolay gelsin.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk abi, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Size nasılsınız?
İyiyiz abi biz de.
Allah iyilikler versin.
Şimdi e, her zaman duyuyordum ben Day Day Pastanelerini. Kısmet bugüneymiş abi.
Eksik olmayın. Nasip nasip kardeşim.
Şimdi tezgahta abi ben böyle çeşit çeşit ürünleri görüyorum. Mustafa abi neler var böyle kısaca buranın en böyle e, en çok tercih edilen ürünleri?
Şöyle söyleyeyim kardeşim, e, her gün bizde aynı ürünler çıkar.
Hı hı.
Günlük üretim yaparız. Burada en çok bizim e, imza ürünlerden elmalı turta.
Mustafa abi bu sizin imza ürününüz.
Evet.
Elmalı turta.
Evet.
Ben bundan bir tane almak istiyorum abi. Bunun peki yapılma aşaması nasıl oluyor Mustafa abi? Bunun iç harcı vesaire.
Şöyle söyleyeyim, bunun e, marmelatını biz kendimiz hazırlarız. Hazır bir şey kullanmayız içine.
Hı hı.
E, günlük üretimdir e, ve içinde kullandığımız yani glikoz, flikozdur katkı maddesi kullanmayız. Ev yapımı şeklinde yaparız. E, o yüzden de günlük taze taze yaparız, günlük satarız.
O gün bitti mi bitiyor.
Yarına bir ürünümüz kalmaz. Evet.
Peki Mustafa abi burası haftanın her günü açık mı? Burası.
Yok, pazar günleri kapalıyız.
Pazar kapalı.
Haftanın altı günü açığız.
Sabah kaçta başlıyor?
Sabah yedi buçukta başlıyoruz. Akşam beş buçuk altıda ürünlerimiz bitiyor.
Tamamdır o zaman. Ben bir tane elmalı turtandan rica edeceğim Mustafa abicim.
Tabii ki. Hemen ben size vereyim. Şöyle sıcak sıcak şöyle buyurun. Şöyle buyurun.
Şöyle bunun şu anki fiyatı nedir abi? Bir tane elmalı turtanın fiyatı.
Şu anda tanesi on beş lira.
Tanesi on beş lira.
Evet.
Tamam, ben şöyle bir tanesini alıyorum abi.
Tabii ki afiyet olsun.
Bir de bunun yanına bir çay söyleriz. Yalnız çok güzel bir dokusu var.
Afiyet olsun. Daha yeni çıktı zaten.
Vallahi çok güzel dokusu var.
Evet.
Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Evet, şöyle içeriden güzel bir turta aldım. Şöyle çok dağıtmadan göstereyim. Yalnız var ya mis gibi kokuyor ya. Ama motor kazasına kurban gitmeden şöyle ben bir parça elimle bölüyorum. İçi böyle dolu dolu elma. Dışı böyle kurabiye gibi kıyır kıyır. İçi yumuşacık. Zaten gördüğünüz gibi içerisi böyle bayağı hareketli. Özellikle şu elmalı turta için çok fazla gelen var. Tadına bakınca sebebini daha iyi anladım. O kadar yemeğin üstüne güzel bir tatlı gerekiyordu zaten. Dış tarafları biraz daha çıtır. İçi de böyle elma ile beraber yumuşacık olmuş. Ben şimdi ayaküstü bu tatlının tadını çıkartayım. Yavaş yavaş da kapanış için güzel bir kahve içmeye gidelim.
Cengiz Han neredesin? Cengiz Han bak. Sana bu senin için Cengiz Han.
Teşekkür ediyorum abi, çok sağ ol. Çok incesin.
Evet, şimdi yavaş yavaş da videonun sonuna geliyoruz. Şimdi kapalı çarşıyı gezdiniz, dolaştınız, alışveriş yaptınız, yediniz, içtiniz. En son kapalı çarşıda gün Şark Kahvesi'nde güzel bir kahveyle kapanır dediler. Biz de bu geleneğe uyalım dedik. Gidelim içeriye, güzel bir kahve içelim. Hem günün yorgunluğunu atalım, hem de yavaş yavaş da videoyu kapatalım. Hadi içeri doğru gidelim. Evet, şimdi günün son durağına geldik. Şöyle güzel bir Türk kahvesi söyledim. Yanında güzel bir lokumum da geldi. Şimdi kapalı çarşıya gelmişken burası zaten böyle alışveriş için, gezmek için, bu tarihi hissetmek için çok güzel bir durak bence. Ben her geldiğimde de buraya gerçekten heyecan verir bana. Kapalı çarşı ben çok severim. Eskiden beri çok severim. Burada hiçbir şey yapmasanız bile o tarihi çarşının içinde yürümek bile yani insana bambaşka bir keyif verir. Ee, buraya gelenler genellikle günün sonunda artık o yorgunluğu atmak için ya da böyle e, artık günün sonunu değerlendirmek için böyle güzel bir kahve alır. Bunun için de en çok önerilen yer bana burası Şark Kahvesi'ydi. Şimdi geldim, güzel bir sade Türk kahvesi söyledim. Bu arada Kapalı Çarşı'da daha gidecek onlarca mekan var. Geldiğimde bunu görmüş de oldum. Biz aslında biraz daha Kapalı Çarşı'nın içindeki mekanlara dolaşmak istedik. Bir sonraki videoda da Kapalı Çarşı'nın biraz daha dışına çıkacağız. Sizin de yine tavsiyeleriniz olursa bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Evet, şimdi bir taraftan kahvemi yudumlarken bir taraftan da yavaş yavaş videoyu böyle güzel bir ortamda Kapalı Çarşı'nın güzel ambiyansıyla kapatmak istedim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.